Almanya'ya nasıl yerleşebilirim, Almanya'da nasıl çalışabilirim konusu üzerinde duracağım. Aile birleşim vizesi ile ilgili detayları bulabilir. İkamet yasasında yer alan Türklere özel maddeden de bazı bilgileri sizlere aktarıyor olacağım. Bazı vizelere red cevabı da gelebiliyor. Eğer biz bu bahsettiğim özellikleri taşıyorsak hiç kimse sizi Almanya'dan gönderemez.
Guten Morgen, meine Freunde!
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyim. Aslında yeni bir video değil. Biliyorsunuz ki daha önce Almanya'ya nasıl gelebilirim videosunu çektik. Daha önce çekmiş olduğum denklik işlemleri videosunda bahsettiğim üzere kanalı kurduğumuz günden itibaren iyi ya da kötü ufak bir topluluk olduk. Bu oluşturmuş olduğumuz ufak grup içerisinde birçok arkadaşımız Almanya'ya geldi. İşte bu videoda da bu gelen arkadaşlarımızdan aldığımız bilgiler ışığında Almanya'ya nasıl gelebilirim videosunu güncellemek istedim. Videoya geçmeden önce kanala yeni abone olan arkadaşlar için kendimi kısa tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar ben daha önce İstanbul'da sektöründe lider bir firmada beyaz yakalı olarak çalışıyordum. 2015 yılında kendimce aldığım kararlar doğrultusunda Almanya'ya göç etmeyi ve burada yaşamaya karar verdim. Yaklaşık 6 yıldır Almanya'da hayatımı idame ettiriyorum. Burada edinmiş olduğum bilgileri siz değerli arkadaşlarıma yardımcı olmak üzere dilimin döndüğünce aktarmaya çalışıyorum. Değerli arkadaşlar, vakit kaybetmeden hemen videoya geçeceğim ama öncesinde ufak bir hatırlatmam var. Eğer kanala abone olmak ve beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilir, videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Hadi şimdi videoya doğru geçelim. Arkadaşlar, Almanya'ya gelmenin birçok sebepleri var. Bu sebepleri iki ana başlık altında gruplandırabiliriz. Birinci grubumuz Almanya'ya yerleşmek, çalışmak. İkinci grubumuz da Almanya'ya öğrenim için gelmek. Bu iki ana başlık altında Almanya'da eğitimden çok, ki daha önce bununla ilgili videolar çektim, kanalda videosunu bulabilirsiniz. Hepimizi yakından ilgilendiren Almanya'ya nasıl yerleşebilirim, Almanya'da nasıl çalışabilirim konusu üzerinde duracağım. Hepimizin bildiği üzere arkadaşlar, Almanya yeni göç yasasını yayınladı. Bu yeni göç yasasıyla birlikte Türkiye'den Almanya'ya birçok arkadaşımız, üniversite mezunu, meslek lisesi mezunu ya da elinde mesleki belgesi bulunan arkadaşlarımız Almanya'ya göç etti. Hali hazırda Almanya'da yaşıyor ve Almanya'da çalışmaya devam ediyor. Hazır Almanya yeni göç yasası konusu açılmışken hepimizin merak ettiği bu konuyu yakından incelemeye başlayalım. Bu arada arkadaşlar, videonun ilerleyen kısımlarında aile birleşim vizesi ile ilgili detayları bulabilir ve daha önce bahsettiğim ikamet yasasında yer alan Türklere özel maddeden de bazı bilgileri yine videonun ilerleyen kısmında sizlere aktarıyor olacağım. Evet arkadaşlar, hemen konumuza geri dönelim ve Almanya'ya nasıl gelebilirim konusunu irdeleyelim. Arkadaşlar, Almanya'ya yeni göç yasası ile gelebilmek için aslında yeni göç yasasını kısaca tanımlamak gerekirse nitelikli iş gücü yasası diyebiliriz. Yani nitelikli iş gücü demek mesleğini okumuş ve bu meslek üzerine çalışmış kişi anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bizim Almanya'ya gelebilmemiz için birincisi elimizde herhangi bir mesleğimiz olması lazım.
İkincisi o meslek üzerine eğitim görmemiş olmamız lazım. Parantez içerisinde bu üniversite diploması olabilir ya da mesleki eğitim belgesi de olabilir. Üçüncü olarak da o meslek üzerine bir çalışmışlığımız, yani bir tecrübemiz olması lazım. Eğer biz bu bahsettiğim özellikleri taşıyorsak Almanya'ya giriş yolundaki kapımız hafifçe aralandı diyebilirim. Farkındaysanız arkadaşlar kapı aralandı dedim. Maalesef bu işlem tabii ki de bu kadar kolay değil. Bazı prosedürler var, bazı evraklar var, bazı işlemler var. Bu işlemleri halletmemiz gerekiyor. Bu videoda bu prosedürlerden çok Almanya'ya gelen arkadaşlarımızın bize aktardığı bilgiler doğrultusunda, tecrübeleri doğrultusunda neler yaşadı bundan bahsedeceğim. Almanya'da denklik işlemleri üzerine iki tane video çektim. Detaylı bilgi isterseniz bu videolara bakabilirsiniz. Arkadaşlar ilk önce isterseniz süreçten bahsedelim. Süreç nasıl ilerliyor? Süreç videonun başında da bahsettiğim gibi herhangi bir mesleğiniz varsa Almanya'ya iş arama için gelebilirsiniz. İş bulduğunuz takdirde Almanya'da çalışabilirsiniz. Ya da Almanya'da birçok arkadaşımızın olduğu gibi akrabaları vardır, tanıdıkları vardır. Bunlar size iş teklif eder ve bu iş sözleşmesiyle de gelebilirsiniz. Arkadaşlar eğer Almanya'da iş bulduk ve elimizde bir iş sözleşmesi varsa buradaki en büyük yükümlülük işverene düşüyor. Siz sadece bu işin evrak tarafında kalıyorsunuz. Yani işveren sizden bir takım evraklar talep ediyor. Siz de işvereninize o evrakları gönderiyorsunuz. Ondan sonraki süreçte karşımıza iki seçenek çıkıyor arkadaşlar. Birincisi ön onay alarak Almanya'ya gelmek. İkincisi ön onaysız Almanya'ya gelmek. Peki nedir bu ön onay alarak Almanya'ya gelmek? Arkadaşlar ilk önce işvereniniz bağlı bulunduğu Yabancılar Dairesi'ne gidiyor ve Yabancılar Dairesi'ne sizi Türkiye'den Almanya'ya çalışmak için getirmek istediğinden bahsediyor. Yabancılar Dairesi işvereninizden bir takım evraklar talep ediyor ve bu evrakları Yabancılar Dairesi'ne incelemek üzere veriyor. Bu evraklar içerisinde denklik belgesi de olabilir, A1 belgesi de olabilir. Tamamen bu oradaki Yabancılar Dairesi'nin inisiyatifine kalmış. Bunu neden söylüyorum? Çünkü bazı arkadaşlarımız yabancı dil belgesi olmadan, yani Almanca A1 belgesi olmadan da Almanya'ya geldi. Ondan sonraki süreçte Yabancılar Dairesi İş ve İşçi Bulma Kurumu'na yazıyor. Yani eğer sizin mesleğiniz neyse Almanya'da bu meslekte açık olup olmadığını kontrol ediyor. Buradaki amaç öncelikle Almanya'daki işsizler. Yani Almanya'daki işsizler dururken biz neden Türkiye'den insan getirip de çalıştıralım mantığında bakıyorlar. Burada da yine ufak bir dipnot. Bazı arkadaşlarımız bu durumlara takıldı, bazı arkadaşlarımız bu durumlara takılmadı. Dolayısıyla sizin durumunuzla ilgili net bir bilgi veremiyoruz maalesef. Yabancılar Dairesi ile İş ve İşçi Bulma Kurumu arasındaki bir takım yazışmalar tamamlandıktan sonra sizin işvereninizden ek belgeler talep ediliyor ya da cevap geliyor. Değerli arkadaşlar, umarım bu gelen cevap olumlu olur ve sizin Yabancılar Dairesi'nden ön onayınız çıkar. Eğer Yabancılar Dairesi'nden ön onayınız çıkarsa da Almanya'ya giden kapının bir tık daha aralandığını size müjdeleyebilirim. Ön onayınız çıktıktan sonra arkadaşlar bundan sonraki süreç tamamen size kalıyor.
İlerleyen süreçte de siz Almanya'ya gitmek üzere vize başvurusunda bulunuyorsunuz. Evraklarınızı içeri veriyorsunuz. Ondan sonra vizeniz çıktıktan sonra Almanya'ya doğru yolculuğa çıkıyorsunuz. Şimdi gelelim arkadaşlar ön onaysız başvuruya. Arkadaşlar ön onaylıyla ön onaysız arasında pek bir fark yok. Aslında ön onaylı başvuru sizin daha çok %99 Almanya'ya gelme şansınız yüksek demektir. Ön onaysız süreçte ön onaylı süreç gibi, fakat buradaki işlem sırası değişikliği var. İlk önce siz evrakları konsolosluğa veriyorsunuz. Yani sizin ön onay sürecinde anlatmış olduğum süreci işvereninizin yaptığı süreci işvereniniz hiçbir şekilde yapmıyor. Tamamen siz yapıyorsunuz. Tabii ki de Almanya'ya gelip siz işlem yapmıyorsunuz. Evrakları vermiş olduğunuz konsolosluk ilk önce Yabancılar Dairesi'ne yazıyor. Yabancılar Dairesi sizin evraklarınızı inceledikten sonra sizin işvereninize yazıyor. Yani bu kişi Almanya'ya gelmek istiyor ve siz bir sözleşme imzalamışsınız. Şu şu evrakları bana gönderin diyor. Dolayısıyla da buradaki yazışma trafiği devam ediyor. Sizin işvereniniz tekrar Yabancılar Dairesi'ne bir takım evraklar, bir takım taahhütnameler veriyor. Ondan sonra sizin ön onayınız çıkıyor. Buradaki işlem farkı şu arkadaşlar. Ön onayda gördüğünüz üzere sizin işvereniniz gidip kendi başvuruyor ve işlem adımlarını hızlandırıyor. Ön onaysız başvuruda arkadaşlar siz direkt işvereniniz olmadan konsolosluk ile irtibat kurduğunuz için buradaki işlem süreci ve evrakların gidip gelme süreci uzadığı için bu işlemlerde de sizin evraklarınızın gidişi gelişi derken işlem süresi biraz daha uzuyor. Evrak detaylarını merak eden arkadaşlarımız için Almanya'nın paylaştığı bilgi notunu videonun açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Eğer konuyla ilgili sorularınız olursa arkadaşlar bana Instagram'dan direkt mesajı olarak ulaşabilir ya da videonun yorumlar kısmında sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi gelelim işlem sürelerine arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız 9 ay sürdü, bazı arkadaşlarımızın 6 ay sürdü, bazı arkadaşlarımızın da evrakları eksik çıktı. O yüzden arkadaşlar sizden biraz sabırlı olmanızı istiyorum. Bahsettiğim üzere Yabancılar Dairesi işverenize yazıyor, işveren konsolosluğa yazıyor, konsolosluk oraya buraya yazıyor. Yani her şeyi detaylı bir şekilde inceliyorlar. Dolayısıyla işlem süreleri hakkında dediğim gibi lütfen biraz sabırlı olun. 6 ay 9 ay arasında bir süreçte mutlaka evraklarınız tamamlanacaktır ve siz Almanya'ya yerleşmeye ve çalışmaya başlayacaksınızdır. Yine şunu hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Ben burada size süreçten bahsettim. Tabii ki de bu süreç denklikti, diploma tanıtmaydı, bu gibi evrak trafiğinde bir sürü detaylar var. Ama bu detaylardan bahsedersem video bayağı bir uzar. Almanya'daki diploma tanıtma işlemlerinizi yine kanalımda bulunan denklik işlemleri videosunda bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi de gelelim Almanya'ya gelmenin en kolay yollarından biri olan aile birleşim vizesiyle. Arkadaşlar bu konuyu yine daha önceki videomda bahsettim ama size yine ufak tefek bilgiler vermek istiyorum. Daha önceki videomda da bahsettiğim üzere Almanya Türkiye'de yapılan evlilikleri de Almanya'da yapılan evlilikleri de tanıyor ve sizin Almanya'ya gelmeniz için aile birleşim vizesine onay veriyor. Tabii ki buradaki en önemli kıstas sizin A1 seviyesinde Almanca bilginiz.
Aile birleşim vize evrakları arasında yer alan A1 seviyesinde Almanca sertifikanız olmadan size maalesef vize verilmiyor. Sertifika almakta sorun yaşayan arkadaşlarımız için şöyle bir önerim var. Eğer arkadaşlar gerçekten sertifikayı alamıyorsanız, yani siz kursa kayıt olduysanız ya da 2-3 senedir bu sertifikayı alamıyorsanız bir beyan dilekçesi yazabilirsiniz. Eğer isterseniz bir dilekçe yazıp A1 seviyesinde sertifika alamadığınızı, 3 senedir uğraştığınızı ya da daha fazla uğraştığınızı, ne bileyim görme özürünüzden dolayı olabilir, yapamadığınızdan dolayı olabilir ama bu konu hakkında çaba sarf ettiğinizi söylerseniz, yani 3 senedir kursa yazılıp çaba sarf ettiğinizi söylerseniz sizin vizenize onay verme ihtimalleri yüksektir. Vize başvurusunda istenilen evrakları videonun açıklamalar kısmına yine bırakıyor olacağım. Şimdi vize durumunu bir yana bırakalım. Almanya'daki peki bu süreç nasıl ilerliyor ondan bahsedelim. Öncelikle arkadaşlar siz evliliğinizi yaptıktan sonra evraklarınızı tamamladıktan sonra ilgili evrakları konsolosluğa veriyorsunuz ve vize başvurusunda bulunuyorsunuz. Bu evraklar Almanya'da eşinizin yaşadığı bölgeye, oradaki yabancılar dairesine gönderiliyor. Oradaki yabancılar dairesi evrakları inceledikten sonra sizin Almanya'da yaşayan partnerinize bir mektup gönderiyor. Bu mektubun içerisinde sizin partnerinizden bir takım evraklar talep ediyor. Bu evraklar içerisinde ev kaç metrekare, ne kadar kira ödüyorsunuz, ne kadar geliri var, çocuğunuz var mı gibi bir takım sorular soruluyor. Yabancılar Dairesi'nin burada yapmış olduğu araştırma, yani siz geldiğinizde burada geçinebilir misiniz, devlete yük olabilir misiniz gibi bir takım soruları kendi aralarında cevaplamaya çalışıyorlar. Eğer Yabancılar Dairesi siz Almanya'ya geldiğinizde geçinebildiğinize karar verirse sizin vizenize onay veriyor. Tabii ki buradaki kıstaslar sizin partnerinizin Almanya'da borcu var mı, kredi borcu var mı, bu gibi detaylara da bazen takılıyorlar. Çok yüksek ihtimalle olmamakla birlikte bazı vizelere red cevabı da gelebiliyor. Evet değerli arkadaşlar, aile birleşim vizesi ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa da dediğim gibi bana Instagram'dan direkt mesaj olarak atabilir ya da videonun yorumlar kısmında sorularınızı bana iletebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Videonun sonlarında Alman ikamet yasasında yer alan Türklere özel maddeden sizlere bahsediyor olacağım. Şimdi burası bizim için biraz önemli. Neden önemli arkadaşlar? Bazı arkadaşlarımız geliyor, iş değişikliği yapıyor. İş değişikliği yaptığı için yabancılar dairesi onu sıkıştırıyor. Sadece bu iş için geldin diyor, bir daha oturum veremem diyor. Bu tarz soruları buraya gelen arkadaşlarımızdan birçoğundan aldım. Şimdi peki nedir bu Türklere özel madde? Arkadaşlar biliyorsunuz ki 1970 yılında Almanya ile Türkiye arasında iş gücü anlaşması yapıldı. Bilmeyen arkadaşlarım için paylaşmak istiyorum. Almanya'ya gelen ilk Gastarbeiter dediği, yani misafir işçi kısmında birincisi İtalyanlar geldi, ikincisi de Türkler geldi. Dolayısıyla buraya her ne sebeple gelirseniz gelin, denklik olur, vize olur, öğrenim olur, artık her ne sebeple gelirseniz gelin ve burada herhangi bir işte tam bir sene boyunca çalışırsanız hiç kimse sizi Almanya'dan gönderemez. Buraya gelip de bu soruyu bana paylaşan arkadaşlarıma söylediğim gibi buraya geldiğinizde Birincisi, bir sene boyunca bir iş yerinde çalışın. İkincisi de B1 seviyesinde Almancanızı tamamlayın. Bu iki ana şarttan bir tanesini bile tamamlasanız ama B1'i tamamlasanız sizin için daha büyük avantaj olur. Almanya'da otomatik olarak oturumunuz uzayacaktır arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Almanya'da yeni göç yasası ile Almanya'ya nasıl gelebilirim konusu hakkında bir takım bilgiler paylaştım. Videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi, eğer beni desteklemek isterseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.